Dostlar merhaba. Öğrenci Analiz Sistemi'ne hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda yaz ödevi nedir, nasıl kullanılır bunu inceleyeceğiz. Yaz ödevinde öğrencilerimizin e, ders işledikten sonra bir e, tatil olduğu belli bir periyotta e, öğrencileri ödevlendirmemiz için sizler için geliştirdiğimiz yaz ödevi modülünü nasıl detaylı kullanacağız, şablonları nasıl hazırlayacağız ve birlikte bu süreci nasıl atlatacağız bunu inceleyelim birlikte. Şimdi yaz ödevini tekil olarak öğrencilere bireysel olarak veriyoruz. Bunun için öğrenci panelinde öğrenci işlemleri tuşuna tıklıyoruz. Daha sonrasında yaz ödevi ekle tuşuna tıklamamız gerekiyor. Bu tamamen yetkiye bağlı. Eğer bu tuş gözükmüyorsa ilgili arkadaşlarla iletişime geçebilirsiniz. Şimdi yaz ödevi ekle tuşuna bastık. Bizim birlikte bir şablon oluşturmamız lazım sizin kurumunuza özel. Yani bu da şu anlama geliyor. Ee, öğrenci bu dersi nereden çalışması gerekiyor? Hangi konulara çalışması gerekiyor? Ee, anlamadığı konu varsa hangi kanallardan e, dinlemesi gerekiyor veya hangi konu anlatım kitabından çalışması gerekiyor? E, bununla ilgili e, bilgi işlemdeki arkadaşlarla birlikte e, bir şablon oluşturmamız gerekiyor. Bu şablonu oluşturduktan sonra size tanımlı olan şablon karşımıza çıkıyor. Bu şablonu seçiyoruz ve kaç deneme üzerinden bir değerlendirme yapmak istiyorsunuz? Bunu aslında görmek istiyoruz. Bunun olması için de şimdi öğrencilerimizin o konulardaki başarı seviyelerini bilmemiz lazım. Sistemin bunu bilmesi için de bir deneme tanımlamak gerekiyor sisteme. Burada mesela son dört sınavı baz almak istiyorum. Bu dört sınavdaki öğrencimizin bu konulardaki başarı seviyesini bilirsek daha net ve daha güzel bir sonuç elde edebiliriz. Şimdi burada şablonu minimize tuttum. Daha e, hızlı işlem yapalım ve e, birlikte yeni şablonlar oluşturalım diye. E, aslında bu sabit ödev kısmı tamamen e, bizim şablonumuzdan oluşuyor. Eğer şablonumuzu birlikte oluşturursak çok güzel bir e, ödev karşımıza çıkmış olur. Şimdi öğrencinin dört sınavını seçtik. Toplam e, Türkçeden yüz altmış soru çıkmış. Şimdi branşları e, grup grup ayırabiliyoruz. Şimdi Türkçeyi üç gruba veya dört gruba ayırdık. Şimdi birinci grup derslerimiz nelermiş? Sözcükte anlam, cümlede anlam, paragraf gibi konular. Şimdi şu cümleyi gerçekleştirebiliyoruz birlikte. Öğrencimizin Türkçe'de e, işte yüz altı soruda üç doğru, on altı yanlış, seksen yedi boş. Bu tamamen örnek bir öğrenci. Başarı seviyesi belli. Daha sonrasında konulardaki başarı yüzdeleri de yanında yazıyor. Şimdi eğer burada bir kurgu yaparsak öğrencimizin işte yüzde elli başarı seviyesinin altında başarısı varsa işte arının paragrafın ritmini çözsün. Ama yüzde ellinin üzerindeyse öğrencimiz işte Diyelim ki P E G M'in e, bir konu kitabını çözsün gibi yorumlamalar yapıp tamamen sizin belirleyeceğiniz konulardan öğrencilerin çalışması gereken konuları belirliyoruz. Ee, öğrenci konuyu hakkında problem yaşarsa e, hangi konu çalışmasını, hangi adresten, hangi kitaptan yapması gerektiği ile ilgili de bilgileri buraya yazıyoruz. Sonra bu konuları nereden çalışması ve hangi haftalarda çalışması gerektiği bilgilerini de burada seçiyoruz. Şimdi sözcükte anlamı üçüncü hafta çalış, işte dördüncü hafta cümlede anlam çalış, paragrafın anlamını e, yine dördüncü hafta çalış gibi seçenekleri bu şekilde dolduruyoruz. Beğenmediğiniz konuları da işte bu öğrencinin çalışmaması gereken konuları bireysel olarak ilerlediğimiz için şu tuşa basarak da silme şansına sahip oluyoruz. Bu konuyu sildim mesela. Konuları seçtikten sonra değişiklikleri kaydet diyerek Türkçe yap-, üzerinde yaptığım bütün e, değişiklikleri kaydetmiş oldum. Şimdi buradan yeni konu ekleme şansına da sahibiz. Mesela burada ben sadece Türkçe'yi ekledim. Şimdi gelip burada fizik üzerinden ilerlemek istiyorum. Fiziği e, seçtim. Daha sonrasında konular ve alt başlıkları çıkıyor. Üst başlıklar üzerinden ödevlendirme yapmak daha mantıklı. Fiziği eğer birden fazla parça ayırmak istiyorsanız e, ve e, mesela birinci grup başarı seviyesi sıfır ile otuz olan grup atıyorum. İşte otuz ile altmış arası ikinci grup, e, altmıştan yukarısı üçüncü grup diye öğrencilerinizi üç gruba da ayırabilirsiniz. Bu sayede işte birinci gruptaki öğrenciler, yani başarı seviyesi o konuda sıfır otuz olanlar işte e, okyanus çözsün, e, otuz altmış olanlar paraf çözsün, altmış üstü olanlar üç dört beş çözsün gibi yorumlamalarda yapabiliyoruz bu sayede. Birinci grup öğrencileri için diyorum ve bunu birinci hafta çözsün, ikinci hafta çözsün gibi seçeneklerimizi koyarak ekle diyerek fiziği de aslında ödevlendirmeye eklemiş oluyoruz. Ee, bu şekilde fizik üzerinde de bir ödevlendirme yaparak öğrencilerimizin hangi hafta hangi konuları çalışması üzerinde de bir yorum yapmış oluyoruz. Sabit ödevde e, bir ödev ekliyoruz. Bu sizin dağıttığınız bir fasikül olabilir. Buraya e, mesela Türkçe, Rıdvan Hoca'nın Türkçe testi yazıyoruz. Kitabın ismini yazdık. İşte kaç testi varsa onları ekliyoruz. Sabit ödev ekle dediğimiz an bütün öğrencilere tek seferde bu ödevlerin eklenmesini yapıyoruz. Şimdi ödevlendirmemiz bittikten sonra bu ödevi WhatsApp'tan gönderme şansına sahibiz. Burada öğrencinin kendisine ve velisine yolluyoruz. Daha sonrasında bunu P D F olarak da alabiliyoruz. P D F al dediğimizde karşımıza genel P D F, hedef P D F ve haftalık P D F. Şimdi genel P D F hem hedefi hem haftalığı içeren bir P D F formatımız aslında. Buna basalım ve inceleyelim birlikte.
P D F'imiz açıldığımızda karşımıza yol haritası isimli P D F'imiz çıkıyor. Sol üst köşede öğrencimizin ismi, sağ alt köşede de kurumumuzun logosu yer alıyor. Alt tarafa indiğimizde de e, branş branş hedeflerimiz karşımıza çıkıyor. Şimdi matematikte öğrencilerimizin başarı seviyeleri, hangi konu bu e, konuları hangi kitaplardan çözeceği ve hangi kanallardan çalışacağı ve kaçıncı haftalarda çözeceği ile ilgili bilgiler karşımızda. Şimdi öğrencimizin e, otuz sekiz tane doğru soru çıkmış e, matematikte genel olarak karşısına. on bir doğru, sıfır yanlış, yirmi yedi boşu varmış. E, bu matematikteki birinci grup konulardı. Üst taraftaki ikinci grup konularda alt taraftaki, yani ikinci grup olarak çalışması gereken konular. Şimdi burada polinom ve çarpanları ayırma ikinci grupta. E, matematikte çalışması gereken konular bunlar ve altında da e, öğrenci hakkında yorumlarda yapıyoruz. Mesela neymiş? E, polinom ve çarpanları ayırma hakkında yorum yazmışız. Bu konular A Y T'nin ve matematik işlem becerisi için işte önemliymiş gibi e, konu, yorumlarda yapabilirsiniz. Alt tarafa geldiğimizde geometri, Türkçe ve öğrencinin e, daha sonrasında e, planlaması gereken konular karşımıza çıkıyor. Şimdi birinci hafta diye bir Excel oluştu karşımızda. E, burada branşlar ve e, o branşların birinci haftada çözülmesi gereken konuları ve alt tarafta da o konuların e, bir çetele aslında doğru ve yanlışlarını doldurabileceği, sizin de daha sonrasında bunu kontrol edebileceğiniz genel bir P D F'de karşımıza çıkıyor. Ve P D F'in devamında da ikinci hafta ödevleri, üçüncü hafta ödevleri ve dördüncü hafta ödevleri gibi şeyler karşımıza çıkıyor. Mesela öğrenci üzerinden bir çalışma yapalım. Ee, öğrenci işte e, uzman sempatik matematikten üslü ifadeler çözmesi lazımmış. Pazartesi günü öğrenci bunu şu şekilde doldurabilir. İşte kırk altı soru çözdüm. İşte bunun ikisi yanlıştı, üçü boştu. İşte çarşamba günü üçüncü haftada tamlamalar çözdüm. Ee, burada seksen dört soru çözdüm. Bir yanlış, sekiz boşum var gibi ee, bir yorum da yaparak size aslında e, yaz aylarında çalışacağı konular üzerinde de bir hem yorum sahibi oluyorsunuz hem de takip için e, bir çalışmanız olmuş oluyor. Yaz ödevinin nasıl oluşturulduğu ve bunun üzerinde nasıl çalışmalar yapıldığını birlikte incelemiş olduk. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.